Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elif P K X'de birazcık yana kay... Tamam. Bugün sizlerle birlikte Subway Surfers oynamıyoruz. P K X'de oynamıyoruz. Toca Boca oynamıyoruz. Bugün gördüğünüz gibi miniş oynatıyoruz. Evet, birazcık fazla abarttım, farkındayım. Ama ekran görüntüsü birazcık bulanık olabilir. Özür dilerim. Bugün sizlerle birlikte tüm minişlerimi size göstereceğim. Birinci minişimiz zaten buradayım. Yani çok tatlı bir minişim, bakar mısınız yani. Gözlerim kahverengi ve çok güzel. Arkamda L P S yazım var. Şöyle minik saçlar. Ve bence çok tatlı bir miniş. Ama şimdilik kutumuza girmek zorundasın. Hadi bakalım. Tamam. Ya. Ama arkadaşlar bu videoyu çekmek için tüm minişlerimizi bulmamız gerekiyor. Yani ben şimdi yani direkt direkt arayacağım minişlerimi olduğu yerleri. Şimdi koydum kamerayı buraya. Da şöyle göstereyim. Yani zor, çok zor bulacağım gibi gözüküyor. Yani çok zor bulacağım. Bence o zaman şimdilik poşetimizin içindeki minişlere bakalım. Çünkü bayağı bir miniş kayboldu arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben eskiden çok yani miniş seviyordum. Ama böyle yani böyle mesela şöyle minişleri sevmiyorum ama artık bütün minişleri seviyorum arkadaşlar. Tüm minişler benim için çok güzel. Hadi o zaman minişlerimizi dökelim. Evet, kaç tane ilk önce bir sayalım. Bu arada kanal minişim bu miniş. Çok tatlı bence. Yani benim en sevdiğim minişlerden biri. Yani en sevdiğim miniş demek istedim. İkinci en sevdiğim miniş bu ve ben bu minişi kendime benzetiyorum. Ve bence çok güzel bir miniş. Bu ikinci miniş. Bunun adı Elif Nur minişi. Ya da Elif P K X'de olsun bunun adı da yani. Ama bisküvi bunun adı. Bisküvi. Kendime benzetiyorum ama arkadaşlar. İkinci en sevdiğim miniş bu. Üçüncü en sevdiğim miniş de bu arkadaşlar. Ben bu yani ben bu minişi çok seviyorum. Bütün minişler güzel yani. Ben şimdi gösterelim yani minişlerimizi. Kaç tane minişimiz var sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç minişimiz var arkadaşlar. Toplam on üç miniş. Yani demek oluyor ki bu video on üç dakika olacak. Ama ben her videoya yani bir şey sığdırdığım için bence çok uzun sürebilir. Yani bir saat bile sürebilir yani. Çünkü ben çok detaylı göstereceğim arkadaşlar. Hatta bir x yapayım. Ay iki x yapayım. Bakın arkadaşlar, bu minişimiz böyle. Çok tatlı bir miniş. Gözleri de böyle. Ama arkadaşlar arkasında L P S yazısı yok. Yani bu sahte bir miniş. Ama zaten benim minişlerimin çoğu sahte miniş. Sadece arkadaşlar yani şu ve şu minişim sahte değil galiba. İki, yani iki minişim sahte değil. Ama bence bu da çok güzel. Yani bakar mısınız, arkası böyle. Ben gözlerine çok sevdim. Yani yeşil gözlü. Arkasının kuyruğu da böyle. Yani kuyruğunu da sevdim. Yani renkleri çok güzel. Yani çok güzel değil de güzel işte. Birinci minişimiz yani çok güzel bence. Ben birinci minişimizi çok sevdim. O zaman diğer minişimize geçelim. Diğer minişimiz geldi arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi benim kanal minişim. Yani ama kanal minişimiz şimdilik uzak tutacağım oradan. Onu en son çekmek istiyorum. Sıradaki minişimiz gelsin. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir minişimizdi. Yani bence çok güzel bir miniş, yine söylediğim gibi. Bakar mısınız? Ama yine bu da bir sahte miniş. Ama keşke gerçeği de elimde olsaydı. Neyse. Sıradaki minişimiz. Arkadaşlar ben bu minişi de çok sevdim. Kelebek miniş kendisi. Kanatları da görmüş olduğunuz gibi yıldızlı. Yani böyle boynuzları var. Çok tatlı. Yıldız da var arkasında. Ama yine gördüğünüz gibi L P S yazısı yok. Yani bu da bir sahte miniş arkadaşlar. Yani hadi o zaman bir diğerine geçelim.
Arkadaşlar bu da çok tatlı bir miniş bence. Ama yani çok tatlı bir miniş. Bu arada arkadaşlar bu minişin şuralarını boyamışım. Yani neyse. Ama arkadaşlar bu miniş çok tatlı bence. Yani ben bu minişi hiç boyamadım ama gene gördüğünüz gibi L P S yazısı yok. Yani bu da bir sahte miniş. Yani, yani bunun ikincisi de vardı ama nerede bilmiyorum. Ay düştüm. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kendime miniş. Yani benim minişim bu. Neyse, çok uzatmadan o zaman ben yani bu da böyle gene L P S yazısı yok. Onun yerine yani ben böyle bir kalp çizmişim arkadaşlar. Şurasına görmüş olduğunuz gibi. Çok belirgin olmayabilir ama bence görmüşsünüzdür yani. Bence çok tatlı bir miniş. Saçları çok güzel yani tüyleri. Arkası böyle, gene kuyruğu da böyle. Gözleri yani yeşil. Neden sürekli minişlerin gözlerini yeşil veya yeşil veya kahve, ay kahverengi diyorum, mavi yapıyorlar anlamıyorum ama bence bu miniş de çok güzel. Şurasında gene saç var. Böyle yani. Hadi o zaman diğer minişimize geçelim. Bir miniş gitti, diğer miniş de geldi. Arkadaşlar burada sırayı göstermek istiyorum. Çok karma karışık. Ama yani eh, alıyoruz işte. Yani bu miniş de böyle çok tatlı. Gene gözleri su yeşili galiba bu. Evet arkadaşlar su yeşili. Şurasını ben galiba simden boyamıştım hatırlıyorsam. Hatta böyle lekeler var. Bakın altında yani sim olmuş. Ama bence bu miniş de çok güzel bir miniş. Bakın arkasında bu sefer L P S yazısı var. Şöyle, şöyle gösterebiliyorsam. Bu arada dediğim gibi e, kamera biraz yani e, ekran birazcık bulantılı olabilir. Neyse arkadaşlar işte böyle pomponları var. Böyle oturan çok tatlı bir miniş. Gözleri de çok şirin. Hemen kulaklarına bayıldım. Ama arkadaşlar bir diğer minişimize geçiyoruz. Ama bunu da yani ben detaylı göstermek istiyorum. İşte böyle şeyleri var. Yine arkasında L P S yazısı. Burada şuralar hep boyanmış, kirlenmiş. Ama ben bu minişimi yıkayacağım tabii ki de. Bu şekilde yani.
O zaman bir diğer minişimize geçelim. Biri gitti. Diğeri geldi. Arkadaşlar bence bu miniş de çok güzel bir miniş. Yani e, bakın böyle çok tatlı bir miniş yani. Buralarında çizgiler var. Gözüne şey bile sürmüş yani far. Ama bu birazcık kötü duruyor ama neyse. Gözleri mor ve pembe rengi arkadaşlar. Yani ama diğer gözünde pembe az var. Acaba pembe ve moru ben mi sürdüm hatırlamıyorum. Ama bu minişe hiçbir şey yapmadığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Burasında böyle bir şey var. Böyle boyanmış şuralar. Ben boyamadım. Böyle bir miniş arkadaşlar. Gene arkasında L P S yazısı yok. O zaman bir diğer minişimiz gitsin. Diğer minişimiz gelsin. Arkadaşlar yani gene bu miniş çok tatlı böyle. Ayakta duruyor. Kollarını açmış şöyle. Kar yağdığında ben bunu böyle kara atacağım böyle. Pat. Lapa lapa kar yağıyor diye şey video çekeceğim. Yani minişler karda videosu çekeceğim arkadaşlar. Kar yağıyor videosu yani. Neyse arkadaşlar, bundan daha fazla ipucu vermeyeceğim. Kirpikleri yok. Yani bu bir erkekmiş. Böyle. Gözleri mavi. Şurası mavi arkadaşlar. Kendisi pembe renkte. Yani pembe gözüküyor kameradan. Ama birazcık daha koyu pembe arkadaşlar. Yani kırmızıya benziyor bu ton. Ama kamerada birazcık daha açık gözüküyor. Şurada bir şey var. Onu almak istiyorum. Alınmıyor. Burnu sarı, dili de sarı nedense. Gözleri mavi, kirpiği yok. Yani bu bir erkekmiş. Söylediğim gibi ilk kez söylemiş oldum galiba. Yani e, saçları da mavi. Ama arkadaşlar arkasının önümüzde yine L P S yazımız yok. Yani bu bir sahte miniş. Neyse. Bir miniş gitsin. Diğer miniş de gelsin. Arkadaşlar bu da benim sevdiğim bir miniş. Merhaba desin kendisi. Merhaba. Bu arada bu miniş de videolarımda kullanmıyorum. Yani. Ama yakın bir zamanda kullanacağım arkadaşlar. Neyse. Kulakları böyle. Yani kulakları biraz daha koyu ama yani dediğim gibi daha açık gözüküyor. Şurası pembe burası. Yani karnı galiba orası. Tırnakları var şöyle.
Kirpikleri var böyle. Yani bu bir kız miniş. Bu şekilde. Gözleri, dur bakacağım. Ha, arkadaşlar gözleri sarı ve mavi. Yani ben çok sevdim bu minişi ama arkasına baktığımızda L P S yazısı yok. Yani arkadaşlar bu bir sahte miniş. Neyse. Sahte minişten yani bir minişimiz daha gidiyor. Bu arada gözünü elimin içine soktum. Bir minişimiz daha gidiyor. Yeni minişimiz geliyor. Bir miniş gitti. Yeni bir miniş geldi. Arkadaşlar ben bunu çok severek almamıştım. Ee, bu gösterdiğim şu minişin içinden çıktı. Bu da böyle. Yani bunlar birbirinin paketinden çıktılar. Neyse. İşte böyle çok tatlı bir miniş bence. Gözleri bu şekilde, birazcık yaşlı bir miniş. Şuraları sarı galiba, boynu orası, bilmiyorum tam olarak. Bir köpek miniş ama bu erkek bir köpek miniş. Bu şekilde arkadaşlar. Kuyruğu da çok tatlı. Ama yani arkasına baktığımızda L P S yazısı yok. Yani arkadaşlar bu bir sahte miniş ama bence çok güzel. Ee, gözleri de yeşil rengi arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Ama koyu ve açık yeşil renkleri. Neyse o zaman bir minişimiz gene gitsin. Yeni bir minişimiz gelsin. Arkadaşlar bu minişin rengi mor ve gözleri mavi. Dediğim gibi has, yani minişlerin gözleri hep mavi oluyor genellikle. Şöyle karnı sarı. Kulaklarının içi de sarı. Şuraları yani böyle siyah. Gözleri dediğim gibi mavi. İlk kez söyledim. Yani ağzının içi tabii de kırmızı. Ve ağzının bu dış kısımları yani şuralara e, şey beyaz. Yani şuralar da beyaz aslında. Beyaz beyaz oldu, pişti. Neyse işte böyle. Arkası da böyle, kuyruğu çok güzel ama arkasına baktığımızda L P S yazısı yok arkadaşlar. Demek ki bu bir sahte miniş. Ama o zaman bir minişimiz gitsin. Dediğim gibi bir diğer minişimiz gelsin. Bu miniş arkadaşlar böyle. Yani bu şekilde bir miniş.
Çok tatlı bence. Bunu çok detaylı gösteremeyeceğim galiba. Ya da bunu da çok detaylı göstermek istiyorum. Çünkü tüm minişleri çok detaylı gösterip de yani bunu detaysız göstermek bence hiç olmaz. Yani çünkü haksızlık olur bence. Neyse ben gösteriyorum arkadaşlar. Buraları böyle sarı arkadaşlar. Şurası da böyle sarı. Ve oradan toplamış. Bu miniş galiba bir ceylan miniş ama bilmiyorum. Yani kız arkadaşlar. Böyle kırmızı ve mavi var gözünde. Kulaklarının içi yani beyaz. Şu kolye galiba o e, o beyaz arkadaşlar ve kahverengi minişimiz. Yani arkasına baktığımızda yani kuyruğu çok güzel. Şuralarında tüyler var, yani detaylandırılmış. Şuraları da böyle arkadaşlar bakın. Ama arkadaşlar arkasında L P S yazısı yok. Ama L P S yazısı yok arkadaşlar. Yani bir sahte miniş bu arada. Çok hızlı söylüyorum. Çünkü videomuzun çok uzun olmasını istemiyorum. Çünkü miniş videoları çok kısa sürüyor ve sahile ineceğiz birazdan. Ve arkadaşlar bu minişimiz de böyle. Çok güzel. Bakın şurasında kristal var. Ee, şuralarında gözleri çok güzel. Ve kahverengi. Ee, şuralara e, yani turuncu L P S yazısı var arkasında. Bu bir gerçek miniş. Hadi o zaman videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Kanalımıza like abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Like like like.